Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız ama hileli. Hileli oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar eski zamanları özledim. Bakın eşyalar açıldı hemen. El Primo'ya ihtiyacımız yok. Hemen arkadaşlar bakın size bir şey göstereyim. Ya aga be ya diyorsun gel. Hatırladınız mı? Arkadaşlar bunu hatırlayanlar.
Let's get this party.
Hemen şurada ben
Mister Bat, what?
Arkadaşlar eskiden ya kutuları hatırladım be. Aga be. Şimdi telefonumuzu. Arkadaşlar size bir şey size bir şey göstereceğim. Lan yüz star hediyesi vermedim. yüz star hediyesi mi ya? Ben açmıştım da. Öyle mi? Şimdi. yüz star hediyesi. Aa evet, yüz star hediyesi.
Time to move to the boombox groove.
Yok anladık, burası çıkar. Lan! Süper Ender savaşçı açılıyor. Abi bizim Spike'ımız var bizim de. Bence biz Spike. Abi be!
Legendary.
Efsanevi! Oo!
Let's get this party started.
Oo! Şey çıktı arkadaşlar, mega kostüm. Arkadaşlar burası nus nokta g g. Nus nokta g g yazın. Ödül veriyor mu bilmiyorum. Ben zaten aa ödül veriyor evet, hileli indirmedim ben. Ben Happy Mod'dan indirmedim. Buraya girdim arkadaşlar. Bu kodu girdim, öyle oldu. Ya arkadaşlar sınırsız param oldu ama oyunuma şeyler geldi. Neydi o, savaşçılarım bitti biraz. Ve yok Alperen bana kupa kaç. Bana paramı. Eskiden benim şu savaşçı Ender bence. Ya Süper Ender mi bu?
Watch the flanks.
Gizemli. Ben bunu Süper Ender diye bekliyorum. Süper Ender değil mi ya bu? Bu yeni arkadaşlar yeni değil de.
Let's go, go, go!
üç sene, üç sene, dört sene ekleyeyim, üç sene.
Nita çok eski ya. Arkadaşlar eskisi kadar iyi değil, denedim.
Watch this!
Yani denedim derken aldım. Eskisi kadar iyi bir şey değil. Amber da aynısı.
Ignite this!
Spike eskisi kadar iyi. Edgar'a hiçbir şey gelmemiş. Bu eskisi kadar. Yani arkadaşlar. Hemen. Hadi ya. Hatırladım ya. Arkadaşlar ben o kodu nereden buldum bilmiyorum. Tabii ki YouTube'dan baktım arkadaşlar. Ya şimdi. Ya şarkısı bana biraz şey veriyor ya. Eski günlerin Arkadaşlar eski günlerin şarkısı geliyor. Sesim geliyor mu? Bilmiyorum. Hemen şunu da yenileyim. Ücretsiz mi? Aşağı ben bu Spike'la oynayacağım hep. Aşağı çok iyi kupada kasarız. Arkadaşlar lütfen abonemiz çok çoğalıyor. Oo, çok seviniyorum. Yurt dışı abur cuburlarını deneyeceğiz. Arkadaşlar yorumlara yazıyorsunuz. Yurt dışı abur cuburları. Ben üzülüyorum ya. Bekleyin biraz. Sabırlı olun. O yüzden yaza deneyeceğim. Haziran Temmuz'a denerim. Haziran'a veya Temmuz'a. Üzüldüyseniz üzülmenize gerek yok. Deneyeceğim yine de. Box Spike aldım. Ha, hemen. Hemen bunu aldım. Şimdi ne alalım arkadaşlar? Hemen ne alsak? Ya bu karakter ne ama? Nerede o karakter ya? Bir T L şerim. Bende şeri var. Bir T L'ye bin elmas ama. <laughs> Hemen şöyle Tara var. Tara başka ne alabiliriz? Bunun adı neydi ya? Pay bir şeydi. Bay neydi bunun adı? Bay Meri, Merit miydi? Bilmiyorum ben onun adını arkadaşlar. Keleş gel. Annene de ki. De ki annene. Abim video çekiyormuş de. Abim video çekiyormuş de. Hadi git. Taş, abim video çekiyormuş de.
Evet.
Dedi.
Tamam hadi gel.
Anne.
<laughs> Tamam. Gel.
Ne bu?
Hemen.
Ne?
Çağdaş.
Ne?
Bak ben nelerdeyim.
Ne dedi?
Bak ben oyunu çok güzel oynuyorum. Sen böyle oynayabilir misin? Bak ben de ben Spike açtım. Sen açmadın daha Spike değil mi? Sen açmamışsındır. Ayşe Çağdaş'la oynuyor.
Evet.
Çağdaş'ın YouTube kanalı da açılacak.
Evet.
Sen de YouTube kanalı Çağdaş.
Sen ne oldu? Sen ne oldu?
Stu aldım. Stu.
Ya iyi o.
Stu.
Wow.
Ghost var. Bo. Yank. M. Mort. Bu ne ya? Mort muydu? Gizemli Mort. Herhalde. Böyle bir şey geldi. Bu iyi mi ya? Efsanevi mi oğlum bu?
Yok.
Çağdaş sende. Arkadaşlar Çağdaş Leon açtı. Spike açmadı sen. Ben Spike açtım. Leon'u da açtım. Edgar'ı da açtım Çağdaş. Sen hiçbirini açamamışsın.
YOLO, woo.
Bu, bu da mı Edgar lan? İki tane Edgar var oyunda. Bu Edgar değil.
I could do this if I wanted to.
Oğlum iki tane Edgar var. Edgar mıydı o?
Nice piece of work.
Ha bu Guro, Curo. Lan bu Guro mu? Ben adlarını karıştırmışım. <laughs> Oğlum bu Crow'muş lan. Oğlum ben adlarını karıştırmışım bunların. Edgar'la. Ne oldu? Hemen arkadaşlar.
Kadar.
Mehmet Eren'in yirmi sekiz karakteri varmış. Aşağı Memo oyundayı da takip edin. TikTok'tan da takip edin. Beni de takip edebilirsin. Takip edebilirsiniz. Adlarımız adım. Ya şu star hediyesine yine geldim. Hemen başlayalım böyle. Aa! Arkadaşlar. Wow. Ne yapayım ben Shelly'nin kostümünü? Arkadaşlar bak şuradan. Şu kenardan, şu kenardan. Bir de şu, bir de şöyle. Heh, biz de yemiştik zaten. Ya hadi be süper hediyeni. Arkadaşlar A V M'de gizlice kalın diyorsunuz da ben demeye utanıyorum. İzin almaya utanıyorum.
Mister Bat wants to play.
Zombi çıktı. Hemen.
Oy, yine Yusuf hediyesine girdim sandım. Aga be Çağdaş be. Aga be. Çağdaş ne yapıyorsun? Bak. Çağdaş anne döver bence onlar için bırak. Al sen bunu. Hadi al. Çağdaş git. Tamam gitmeyeceğim. Hemen şöyle. Ayşe ben bu özellikleri bilmiyorum. Spike çok iyi ya. Ben de eskiden vardı. Çağdaş arkadaşlar Leon açtı. Spike açmadı. Arkadaşlar Çağdaş'ın da çok iyi. Çağdaş'ın otuz iki karakteri var. otuz üç yaptın mı? <laughs> otuz üç de yapmış herhalde. Çağdaş osurdun. <laughs> Tamam arkadaşlar kusuruna bakmayın. Tabi bir şey.
Olsun.
Yabancı. Arkadaşlar o. Hemen şöyle yapalım. Çıkış. Yenildim anladım. Artı on beş veriyor lan yenilince.
Bak kaka.
Tekrar oyna, evet kakası. Tekrar oyna.
Kaka ola.
Sen kakasın.
Kaka.
Gel lan buraya.
Kaka. Kaka.
Benim Arkadaşlar herhalde buradakilerin hepsinin hileli. Çünkü o kadar iyi şeyleri çok kişi kazanamaz. Bak mesela kostüme bak. Ya bunlar da hileli oynuyor bence. Aman.
Ne?
Bak bir kişi öldüm.
O ne?
Kesin eksi yiyeceğim Çağdaş.
O ne?
Eksi on beş ne ya?
O ne?
Bilmiyorum.
Kaka bak.
Kaka değil bok.
Bak.
Kesmişiz.
He.
Çağdaş sus bak videodayım. Ember da var aşağı bak kesin hileli bunların oynayıcısı da. Veya bot da olabilir. Ama bota benzemiyor. Aşağı biz istediğimiz kadar kupada. Arkadaşlar kulüp de açabilirim ben.
It's okay, guys.
Kulüp açalım mı Çağdaş? Senin YouTube hesabın olsun mu?
What? What?
Aşağı benim plaket istiyorum. yüz seksen üç abonemiz var. yüz seksen üçte kaldık. yüz seksen beş yapacağız. yüz seksen beş abone çok olmak isterim. Böyle bir iki yüz ne kollu. Var ya iki yüz olsam.
Hmm.
iki yüz olursam söz veriyorum ne teklesem. Acı sosu teklerim. Ama iki yüz olursam. iki yüz de olamayız.
Kaka bak kaka.
Çeş bok bok.
Bak.
Bir sus be.
Arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Bronz mu? Aa, ben altın istiyorum. Elmas ne? Oha! Gizemli efsane ustalar. Oyna.
Öyle bak.
Bunu oynayalım mı? Hesaplaşma ne oğlum ya? Bok. Buna gir.
Kemal gidiyoruz oğlum.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.